Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Survival serimize devam ediyoruz ama yanlışlıkla bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ya arkadaşlar bir dakika siz görün de yanlışlıkla ikide bir kreatif girip girip duruyoruz ya. Allah'ım ya. Alttaki yazı.
Gördüm.
Hı. Of şimdi. Şimdilik ne yapacağız şu şeylerimize? Lan. Ya oğlum. Bunları da var ya koyamıyorum arkadaşlar. Heh. Elbiselerimizi giyelim. Şöyle toplayalım bunu. Bize ne lazım arkadaşlar? Tabii ki de su lazım. Ama akşam oluyor. Aa, şunu alıverin. Ye, aldık. Şurayı doldurmak istiyorum. Çok gıcığıma gitti ya burası. Arkadaşlar bir, bir dakika şu tabletin sesini kısayım. Arkadaşlar P E S iki bin on yedi ay, e, Dream League Soccer videosu geldi biliyorsunuz, para hilesi. E, nasıl yaptığımı gösterdim biliyorsunuz video olarak. Bir de şu Cooking Fever yemek oyununda para hilesi buldum. Onu da göstereceğim diyecekken of burada neler varmış neler. Kır şunları. Arkadaşlar yarın okula gitmeyebilirim. O yüzden dolayı video gelebilir. Şimdi böyle bir kıralım.
Saat kaçta video gelebilir?
Arkadaşlar birazdan yanımda bu arada Ege var. Ee, challenge yapacağız arkadaşlar. Bunu video olarak çekeceğim.
Ne challenge ya?
Video olarak çekeceğim, söz veriyorum. Ee, bir challenge. Birbirimize şut atacağız arkadaşlar. Ee, kaybede kazananın istediği yapılacak ama öyle sadece Minecraft falan değil. Normal istediği bir oyun oynanacak. Şimdi yapacağım. O videoyu çekeceğim. Tamam mı Ege?
Evet de.
Evet arkadaşlar, yanında Ege var. Şu an bağırıyor. Bağır bakayım. Öyle değil. Bir konuş da.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar zaten duymuşsunuzdur sesini Ege'nin. Bu arada Ege ile dostluk e, açıklama kısmında vereceğim. E, abone olmayı unutmayın.
Batu kaç abone oldu?
dokuz herhalde.
Ben on altı.
dokuz ya da on olması ol, oldum herhalde.
Ben bakayım mı?
Bak. Bak da. sekiz ya da dokuz bilmiyorum. Ya da on. En son baktım
Neydi la kanalın adı?
kuzenlerle video.
Böyle.
Bakmayabilirsin abi, nasıl olsa e,
sekiz abone.
tamam.
Oha! Benim bile yetmiş sekiz tane videom var. Senin seksen beş. Batuhan.
Evet.
Yuh.
Abi ben her gün video çekmek için uğraşıyorum. Tabi derslerimi de yapıyorum da. En çok.
Ben bir aydır video göndermiyorum arkadaşlar.
Abi ben bu, dünden beri yani ta cumadan beri hep video gönderdim lan YouTube'a.
Abi daha en son yirmi iki dakika önce göndermişsin.
Evet. Cooking Fever diye bir şey.
Yani oğlum üç dakika arayla Cooking Fever videosu gönderilir mi? yirmi beş dakika önce, yirmi iki dakika önce Joking Fever. Bu ne ya?
İngilizce olarak söylesene oğlum.
Joking Fever.
Hayır oğlum. Türkçesini söyle.
Cooking. Türkçe go joking.
Yo.
Cooking.
Cooking.
Joking. <laughs>
Arkadaşlar benim kanalıma falan abone olmayı unutmayın. Zaten birisi abone. Aha! Buldum.
Ben aboneyim.
Bana ışık lazım zaten arkadaşlar. Ben de sana aboneyim. Arkadaşlar Ege'nin kanalına, yani Ege ile dostluk, abone olun. Güzel videolar çekiyor. Bu arada söyleyeyim. Yani kötü videolar çekiyor demeyin.
<laughs> Az önce sese bak. <laughs> Abone olmayı unutmayın.
Oğlum hastaydım, hastaydım.
Tamam da <laughs> çok komik ya.
Arkadaşlar hastaydım, o yüzden dolayı sesim öyle gelmiştir. Siz e, eğer fark ettiyseniz. Bu arada demir kazmam kırılacak.
Ben fark ettim arkadaşlar.
Ve demir kazmam kırıldı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Neyle devam edeceğim? Taş varmış yanımda. Allah'tan taş getirdim.
Ya abone olun dedim.
Abi İngilizce konuşayım mı videomda?
Bu konuş.
<laughs> Laşat.
O ne?
Almanca konuştum.
La şu at. <laughs>
Ne yaptın ne?
Ne yaptın ne dedi babası?
Arkadaşlar evet.
Niye Beşiktaşlı üstünü niye çıkart çıkart üstünü?
Devam ediyoruz.
Bunu çıkartma.
Üşüyor mu?
Lan düştüm.
Soğuk mu üşüyor?
Ya öldüm ya.
Ne öldün yani?
Lan oğlum şaka yapayım. Oha yağmur ne ara başladı? Aa yağıyordu benim.
Aa, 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 ya, ya, Batuhan ayağımı incittim.
Arkadaşlar şimdi.
Bak,
Arkadaşlar böyle tür yerlerde nasıl çıkacaksınız? Çok basit.
Batuhan,
Böyle koyacaksınız bunu.
hayır Batuhan Doktor sayesinde çıkacaksınız. Batuhan Doktor sayesinde çıkacaksınız. Oldu.
Gir lan şuraya. Gir lan şuraya.
Aa sosis yemedik.
Lan lan götürüyor beni bu.
Aa,
Abi götürdü bu beni.
bu bu video gündüz çekiyor bunu Batuhan.
Lan. Ha, akşam oldu.
Şaka yaptım, trolledim. Ha. Kanalı trolledim.
Dur bakalım. Şunlarla çıkalım arkadaşlar. Tabi eğer su yoksa yanınızda bunlarla çıkmayı deneyebilirsiniz diyecekken bitti blok ve zaten şey varmış. Oğlum ben buradan buraya atlarsam adım kraliyete yazılır mı? Şimdi şuradan on birli alalım. Şöyle.
Evet.
Allah!
Hadi gol! Gol! Gol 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 gol.
Arkadaşlar gördüğünüz işte demir bulduk.
Ronaldo.
Bayağı demir elde ediyoruz arkadaşlar.
Oha seksen binde Devre Alem Parkı'nda demir buluyorum. Konya'da yaşıyor bu, ben de.
Arkadaşlar bu arada Konya'da yaşıyorum. Size söylememiş olalım.
Evet ben de Konya'dayım bu arada.
Evet, Ege ile dostluk da Konya'da. Zaten bildirimini açmış, oraya yazmış. Konya'da yaşıyorum demiş.
<laughs> Doğru.
İzliyorum oğlum videolarını.
Ben de seninkinin eline bakıyorum.
Bilirim de. Şuradan Allah like da atıyorum bu arada.
Ama ben sana şey yapmıyorum bak. Joker Fever'in hiçbir bölümüne bakamıyorum.
Niye?
Joker Fever'e bakmıyorum, diğerlerine bakıyorum. Çünkü Joker Fever'i ben de biliyorum.
Arkadaşlar inşallah eyvah eyvah tamamdır.
Ben daha Barcelona stadyumunu filan aldı.
Sen.
Yağmurla biz. Yağmurla aldıydık ya iki yıl önce.
Oğlum ben para hilesi yaptım. Ben her şeyi alabilirim o oyunda. Göstereyim paramı.
Göster lan.
Her neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Ee, Ege'ye paramı göstereyim diye değil çünkü zamanım yok. Zaten birazdan da challenge yapacağız.
Ve biz onların evlerine haftada bir anca geliyoruz değil mi?
Evet.
Ondan dolayı benimle video az geliyor.
Arkadaşlar her neyse. Her neyse arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ege'ye de abone olun arkadaşlar. Çok güzel bir.
Evet, bu arada bizimle niye video çok gelmiyor? Çünkü biz bunlarla aynı evde yaşamıyoruz ve haftada bir geliyoruz.
Evet arkadaşlar aynı evde yaşamıyoruz. Yani kardeş misiniz diye sormayın. Kuzeniz. Ka- kardeş değil.
Evet.
Ama yine de kardeş olarak adlandırılır.
Kuzenim. Aynen. Biz kardeş oluyoruz.
Bir keresinde var arkadaşıma kuzenim diye tanıttıydım seni.
Aynen.
Ee, okulda. Ne dediydi biliyor musun?
He? Ne?
<laughs> Ee, kardeşi nasıl dedim? Benim kardeşim yok ki dedim. Hani bahsetti diye kardeşim var diyesin dedi. Hayır o kuzenim lan dedim. Ha ben şey olarak zannettim. Her neyse arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.